Didim Altınkum'da konsept bir site içerisinde plaja 250 metre mesafede 6+1 ayrı mutfak müstakil bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Burası butik konsept bir siteden oluşuyor. Plaja, Altınkum plajına mesafemiz 250 metre mesafede. Toplamda 3000 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 10 adet villamız var burada. Villalarımızın tamamı otoparklı, müstakil bahçesi, girişi olan villalardan oluşmakta. Ortak bir havuzumuz var arkadaşlar. Sitenin ayrıca aşağıda, yani havuzun altında da bir otoparkı var. Kapalı otoparkı. Burası yazlık bir site. Bu gördüğünüz konsepti Didim'in başka yerlerinde göremezsiniz. Unique bir site diyebilirim size. Yani bir benzeri de yok daha Didim'de. Dolayısıyla Altınkum'u da baz aldığınız zaman gerek arsa payları, gerek villaların yapımı, kullanım alanlarına göre gerçekten emsalsiz diyebileceğimiz bir sitedeyiz şu an ve bu sitede de güzel bir villanın tanıtımını yapıyoruz. Villamızın satış rakamı 455 bin eurodan pazarlıklı arkadaşlar. Yani fiyatı daha önce Türk lirasıyla söylüyorduk. Artık euroya sabitledi mal sahibi. Çünkü yetiştiremiyoruz. Bazen iniyor, bazen kalkıyor. Genelde yükseliyor tabii. Dolayısıyla fiyatımız 455 bin eurodan pazarlıklı. Sitemizin bahçesi, havuzu, ortak kullanım alanlarını görüyorsunuz zaten. Mimarisi çok güzel. Beyaz sütunlar. Onun yanında sarı bir, açık sarı bir renk, kahverengi panjurlar ve kiremit çatılarıyla gerçekten muazzam bir uyum içerisinde. Havuzun ortasında bir tane çam ağacımız var. Bu da gayet güzel bir hava katmış. Şimdi sizi çok fazla oyalamadan içeriye doğru alacağım arkadaşlar. Çünkü içeride çok güzel detaylar var. Çok geniş bir villa. Yani 6-7 tane odası var, ayrı mutfağı var, terası var, bahçesi, otoparkı. Bunların hepsini size olabildiğince kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım. Bugün de bir hayli yorulduk. Yani sabahtandır 8-9 tane video yaptık. Kolay değil. Bunu da organize ediyoruz. İşte bir prodüksiyon, bir kurgu yapıyoruz. Dolayısıyla sizin karşınıza her gün daha düzgün, daha iyi, daha yeni portföylerle çıkmaya özen gösteriyoruz. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup videoları beğenin. Biz de sizin için daha şevkle, daha güzel bir şekilde çalışalım. Size tanıtacağımız villamız bu taraf, hemen sağımdaki villa. Burası bizim veranda alanımız, yani bahçe kullanım alanımız. Bir tane salıncak atılmış. Havuza bakıyor, havuza hakim bir yer. Sitenin her bir yerinde zaten gördüğünüz gibi zeytin ağaçları, envai çeşit bitkiler ekilmiş. Bu da gayet güzel bir kullanım alanı sunuyor. Her ne kadar sitede olsa da siz komşularınızla aranızda bir hayli mesafe var. Bu da gayet güzel bir seçenek. Mesela bu villanın giriş kapısı bu taraftan, bizimki diğer tarafta. Yani kapılar, girişler karşılıklı değil. Kapalı garajımız var dedik. Buraya bir saklama alanı yapmışlar.
Şöminemiz var içeride. Onu birazdan göstereceğim size. Burası bizim yazları özellikle güneş döndükten sonra, öğleden sonra keyifle vakit geçireceğiniz, çoluk çocuğunuz, torununuz varsa onlar havuzda yüzecek. Siz de burada sohbet edeceksiniz. Komşuluklar çok iyi bu sitede bu arada. Hani burada bir ev aldığınız zaman bir de dost alacaksınız, arkadaş alacaksınız kendinize. Güvenlik kameralarımız var, alarmımız var. Onları da birazdan göstereceğim size. Şu beyaz sütunlar çok güzel bir hava katmış bence. Bir de gördüğünüz gibi şuraları da bir gösterelim. Yani buranın bakımı da gayet iyi yapılıyor. Bunlar böyle izbe bir yer bir şekilde bırakılmıyor yani kış diye. Bazı sitelerde biliyorsunuz kış geldi mi sanki orada yaşayan yok. Herkes terk etmiş gitmiş gibi ama burası öyle değil. Sürekli bakımları yapılıyor. Yürüyüş yolları var böyle sitenin her yerinde. Yan taraflarda da böyle mıcır dökmüşler gayet güzel bir şekilde. Size şimdi yaya girişini göstereyim arkadaşlar. Garajı göstereceğim, sonra içeri geçeceğim. Çok detay var, yoruldum. Burası 4 katlı Forlex. Dolayısıyla in çık in çık. Bizim yaya girişimiz burası. Misafiriniz varsa, ekstradan bir araç varsa kapının önüne de park edebiliyorsunuz. Bunun için müsait bir alanımız var. <clears throat> Havuzun başında duş alabileceğiniz duş var. İsterseniz burada da duş alabiliyorsunuz. Burası ise bizim kapalı garajımız arkadaşlar. Arabanızı buraya park ediyorsunuz. Bu gördüğünüz panjuru manuel elle kapatıyorsunuz. Bu da bu şekilde ister bu taraftan, ister bu taraftan, ister buradan evinize içeriye doğru giriş yapıyorsunuz. Villamızın bu cephesinde de yine bir taş duvar çalışması yapılmış. Yani buranın temelinde de taş çıkmış zamanında. Böyle yapmışlar. Bu site daha yeni bir site, genç bir site arkadaşlar. Yani çok dinamik bir yapıya sahip. Konumu çok güzel. Altınkum'a 250 metre mesafedesiniz. Yürüyerek 5-10 dakikada plaja varabiliyorsunuz. Biraz hızlı tutacağım. Çünkü çok detay var. Şimdi kamerayı şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar girdik. Girişte şöyle girişte sağ tarafta bir alarm var. Bir portmantomuz var. Ayakkabılıklarımız. Bir tane tuvalet var burada. Tuvaleti hemen göstereyim istiyorum size. Şöyle bir tuvaletimiz var. Merdivenlerimiz ahşap, gayet güzel. Alt katta iki tane oda var. İster hobi odası, ister spor odası, ister sinema odası olarak kullanabileceğiniz. Burada ayrı bir mutfağımız var. Mutfağın hemen hemen her tarafına raflar yapılmış. Burası eşyalı bir ev arkadaşlar. Yani bazı özel eşyalar alındı ama evdeki demirbaşlar, yani atıyorum bir evde olması gereken önemli eşyaların tamamı var ve hepsi fiyata dahil, hepsi kalacak. Böyle bir mutfağımız var. Burası da ayrı bir şekilde yemek yapacağınız, güzel bir şekilde nefis yemekler hazırlayabileceğiniz bir alan. Şimdi mutfağı da gördünüz arkadaşlar. Burada bu arada evin her penceresinde otomatik panjurumuz var. Burası batı cephe arkadaşlar. Havuza bakıyor. Gayet kullanışlı bir oturma odamız. Biraz önce bahsettiğim şöminemiz burası. Elektrikli bir şömine değil arkadaşlar. Siz buraya odunuzu atıyorsunuz. Gayet güzel, keyifli bir şekilde burada yakıyorsunuz, ısınıyorsunuz. Bence çok güzel, muazzam bir deneyim sunacaktır size. Samsung klima var odamızda.
Panjurlarımızın bir kısmı elektronik, bir kısmı manuel. Bu gördüğünüz eşyaların tamamı kalıyor. Siz burayı aldığınız takdirde ister bırakın, ister yenileyin. Burası ise yine havuz başına çıkan verandaya. Burayı diler isterseniz kapatın, isterseniz buralara limon çamı dikin arkadaşlar. Bu da size kalmış bir detay. Şimdi panjurumuz ise bu şekilde kapanıyor. Böyle bir tuşla kapatıyorsunuz. Gayet gayet güzel ve korunaklı. Şimdi size alt katı göstereceğim kısaca. İki tane oda var aşağıda. Onlara bir bakalım. Şu ahşap detaylar evi çok zengin gösteriyor. Bence çok keyifli olmuş. Şimdi ben olsam buraya birkaç tane spor aleti atarım. Bir tane TV koyarım. Sabahları indiğimde burada sporumu yaparken, koşarken orada haber bakarım, ekonomi bakarım, film izlerim, müzik dinlerim. Burası bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz hamam yaptırabilirsiniz, sauna yapabilirsiniz. Burası ise arkadaşlar buraya bir tane koltuk atardım. Ya da buraya bir tane projeksiyonla sinema odası yapardım. Bence burası bu şekilde gayet iyi olurdu. Gayet iyi değerlendirmiş olurduk. Şimdi 3. kattayız arkadaşlar. Burası 4Lex, 4 kattan oluşuyor dedik. Oturma odasının bir üst katındayız. Burada iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanım banyo tuvalet, iki tane balkon, bir tane de ebeveyn banyosu var. İlk bu odadan başlayalım isterseniz. Burada iki kişilik bir yatak var, gardırobu var, bir tane balkon var. Şurada gördüğünüz gibi balkonu da görmenizi istiyorum. Balkonu da o şekilde arkadaşlar. Burada da yine Bosch'un 12'lik bir kliması var. Gayet güzel. Hemen direkt karşıya gelelim. Buradaki banyoyu da görün. Bu banyomuz da gayet geniş. Çamaşır makinesi için bir yer bırakılmış. Raflar, aynalar, her şey pırıl pırıl sıfır ayarında. Hiçbir masraf yapmanıza gerek yok burada. Burası bizim ara kattaki ebeveyn yatak odamız. Çok geniş. Önünde bir balkonumuz var böyle. Yatak, yatma yeri bu şekilde burada. O tarafı ise işte bir makyaj masası, gardırop ve böyle bir balkonumuz var. Şöyle balkona çıkalım. Burası da bizim balkonumuz. Bakın bu sitenin dokusu böyle arkadaşlar. Yani mesela bizim sayfamıza girin, tanıttığımız villalara bakın. Hepsi tek tip. Hepsi sanki fabrikadan çıkıyor. Ya bir boyasını değiştiriyorlar ama böyle bir tasarım yok. Böyle bir konum yok. Altınkum şurası hemen. Yani dolayısıyla burası değerli bir bölge ve bu farklı bir villa. Burayı bence eğer bir villa bakıyorsanız, bir villa arayışınız varsa burayı gelin yerinde görün ve pazarlığını yapın, alın. Yani bu villayı aldığınız takdirde pişman olmazsınız, size kazandıracak. Satmak istediğiniz zaman hemen satabileceğiniz, çünkü bu bölgenin her zaman bir alıcısı var, bir talep görüyor Altınkum Mahallesi. Dolayısıyla değerli bir bölge ve değerli kıymetli insanlar oturuyor. Şimdi turumuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan kamera size detaylı göstersin. İsterseniz turumuza şu banyoyu da gösterdikten sonra üst katta devam edelim. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Yine gömme klozeti, tuvaleti, lavabosu.
Bu da gayet güzel, hoş bir detayı var. Bu ahşap tonlar size biraz önce dediğim gibi çok hoşuma gidiyor. Evet. Geldik sonuna. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz, yoruldum eve gideceğim. Arkadaşlar burada bir tane gemici penceresi bırakmışlar. Panoramik bir manzara sunuyor size. Yani gökyüzü manzarası, çok da bir şey yok. Ama güzel, ferah gösteriyor. Burada hidroforumuz var. İki tane yatak odamız var üst katta. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Hemen ilk burayla başlayalım. Burada tek kişilik bir yatak var. Bir gardırobumuz var. Buraya bir pencere koymuşlar. Yan tarafta bir pencere var. Korkuluğuna kadar düşünülmüş. Eğer klostrofobiniz yoksa burada çok rahat uyursunuz, yatarsınız. Bakın benim boyum 1.92. Ha, burada bundan sonrası böyle gidiyor, mail alıyor. Kat kalorifer sistemi de var her yerde. Geldik son yatak odamıza. Şimdi buranın bir banyosunu da görün istiyorum. Şöyle bir banyosu var. Banyo da hafif meyil alıyor çatıdan kaynaklı. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yerlerimiz her yerde gördüğünüz gibi aynı renk, tek tip. Burası da en üst kattaki yatak odamız. Ben bu evde bir genç varsa o gelsin bu odayı kullansın. Kafası rahat. İstediğin kadar müzik aç, istediğini yap. Altınkum'da denize 250 metre mesafede 6+1 ayrı mutfak, müstakil diyebileceğimiz konsept bir site içerisinde bir villa tanıtım size arkadaşlar. Bu villamızın satış rakamı 455 milyon olan pazarlıklı. Burayı yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.